Çile, ateş eder tararsın bile bile. Artık bardakta biraz biz istediğimiz kadar olsun. Her şey gönlümüzce olsun.
Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre. Bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer yok. Kendini övüp durana çer çöp deniyor, benim yok ayıbı sen ört. Bu sene sonu bu deli 44. Bu yeni modeli rapimi konuşur hep tırt. Komedi gibi zor işin aslı kepini ters tak. İki çapta kesti yolu topu tepe tak tak. İkinci round fight club içeri geç yer kap. Dökülen kana tere bu göze şuna iyi bak. Özünleriniz bu işin akademisyeni bir de. Oğlum 79'dan beri değişiyor hip hop. Elleri alayını sömürücülere dik. İşe yaramazların adına çekilip film. Kendi kendine acıyanı kim bitiyor film. Hayat seni başa alacağım bir video değil. Knockout elimde kara kalemi belindekini bana bir bırak o mikrofonu bir peşinden gelin follow me. Bu nasıl kara para, bu nasıl bir kara parodi. Bu nasıl bunak ama beni unutamadı. Bozunu verme pozunu ver, çek önüne perde. Bu sana acı biber yeni bir belge. Yaşamı toz pembe, kaybettiklerimin yanında bir an hiç seni daha yok bu kadar işte.
Atlattık kışı, denetim sıkı. Barikat marikat tutmaz bu hızı. Gitmedi kalpte, bedende sızı. Piyasa susacak çıkmasın gıkı. Boş girdik kızım, milyonla çıkım. Ruhumuz çizik hadi kurtar o kıcı. Farklı yok her tarafı. Masaka geldi ya piyasa hızı. Boğazı ısır, yok sana rızık. Hava eksi derece, kendini ısır. Asfaltta yağmur, gökyüzü kızıl. Eskiler rapi yok sayar ama Avrupa soğuk, güneşe atla şebeke. Kafana mancınık masaka bizden çıkıp tuz bastım yarama. Korktuğun adam çok sempatik delikanlı. Bak sen geri kaldın. Şeytanlar ruhumu vermiştim geri aldım. Zorla geri aldım. Import export Londra Bayburt. Kasırga dünyaya esti tayfun. Şehirde haydut omuzda baykuş. Osmanlı geldi şimdi harbi fight. Mesajım direkt yok bize latent. Masaka 3 aldı sokakta patent. Rapim çok abeş. İyi dinle kardeş. Oktagon kafes arena ateş.
Ve eskisinden aşağılık. Doğmuşum henüz 2 aylıkken. O yüzden aklım başımdan Ivan'ın ön dişleri gibi ayrık. Ben kendimi bile yok saydım. Kendimi bile yok saydım. Gerçek rap yapardım, beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı deliyorum atmosferini. Bir defterime deytere bulan of çekip hey, peki kont ateist mi Müslüman mı? Ne ateist ola ben agnostiyim. Edinme dert nedense pert rapçiler her klibimi seyirdeler. Sanırım o yüzden edemezler eşofmanımın içindekine değinmeden. Selametle devam et, politikacı gibi zengin eder beni cehalet. İsmi çağdaş bir ayıp olduğum için yeni gözlüklü oyum her an rap. Hoppala yala Kanada'ya artık varıyor uyamamayı bana bir daha beşer değişik hayatım kara mizah onu aşağılarım o da beni yapar ilah.
Ayrılır rapçiler hepsi sert betondan. Vur davuluna çal mertçe tokmak. Kuşatırım İstanbul'u Fatih gibi genç yaşımda ben de toplar. Eğme toprağım dik tut başını hep erkek ol lan. Tek bir an var atamın diz çöktüğü çalar armandalı zeybek oynar. Kanlı nefesi piyancı sorumludur aydın nefesi. Karşıyaka çocuğu çarşı genci adamına göre muamele saygı sevgi. Var mı şeklim az mı kestik vaz mı geçtim farkı sezdim. Geceleri parkları az mı gezdik sabah olana kadar söz yazdık eksik yok fazla var. Yürü gazla lan bütün hayatın yalan dallama. Sen sandın ha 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 elin açıyorum haline vah vah vah. Kemik al sana gelip ağlama.
Bağlamaz ki senin ağlaman. Tek bir lafla bak bitti saltanat. Hepsi darmadan rapçi kahraman.
Kültürü mahalle her türlü banane. Yok bizde bahane, çalıştık zamanı. Değişmez saygıdır öğreneceğim yavrum kurtar gayret. Adıma şarkı yazar her gün. Bayılır çok sever o zevzek. Khontkar burada bak çok dönmek. Zorlar sınırları var yürek. Abim bir çayımı tazele. Kırmızı köşede direktif veriyor kasette bana. Hazırım dövüşe dediler Fight Club. Seri ise yumruklar tamam. Flash hızlı gelir ringe yavaşlatacağım. Sizin için bu gösteriyi kıran. Kırana mücadele arasında rakip yok. Bizim için tüy siklet inan. Zor tabi kötü almak bunu soru yok. Pam pam kendini koru. Yakıştırma yüzüne trap lock moru tarzım tartışılmaz pahalı olur. Her şeyi bir odada kur. Rocky gang worldwide şekli.
Gel.
Onların hepsi bak koyun. Ne diyor klişe hakkında ne değil.
Oh, kafam karışık, çamura yapıştık. Her gün kaos banko, sonunda alıştık. Üstümde Barca forma, kolumda parlar Rollie. Aklımda oyun sorma, İşler yolunda homie.
Fight Club gibi Ben Jam. Drive by gibi bang bang. Hype West City mahallem. 36 Boys gang gang. Öcüler çıkar akşam. Cepler dolu tavşan. Tek sigortam bu Glock. Konuşuyorsun bana yavşak. Cem abi acayipsin. Punchlar sanki Tyson. Foto çekecektik de ne zaman müsaitsin? Oh no.